Şuraya yeni bir yama yapıldı. Yama istemiştik belediyemizden. Şu an dökülmüş görüyorum. Yapılmış. Pazar günü yapılmıştı. Gayet güzel dökmüşler. Yapılmış. Şurada bir su tıkanıklık var. Onu açmışlar sabah. Bu yola bariyer isteyeceğiz nasip olursa. Teknolojiye ayak uydurmak için drone ile mahallemi kontrol ediyorum. Sorunları birebir görüyorum. Belediyeye bildiriyorum. Bütün teknolojinin imkanlarını kullanıyorum. Bilgisayar, drone. Çok rahat, pratik ve basit kullanmak. Hem yerinde her şeyi görüp fotoğraflarla belediyeye bildirirsem nokta atışı yeri tespit edip orada çözüme ulaştırıyoruz. Gereken yerleri zaten belediyemiz yapıyor. Yerinde inceleyip vatandaşların görmesi için Facebook'ta, WhatsApp'ta paylaşıyorum. Onlar da hava çekimlerini <clears throat> inceleyip görüyorlar. Nerede adres verirken bile o çekimlerden verebilirler. Halı sahaları kontrol ediyorum. Okulun etrafını, sağlık ocağı, ormanda yangın çıkıp çıkmadığına bakıyorum. Drone çekimlerimle mahallenin resimlerini, fotoğraflarını arşivliyorum. Gelişmeleri, yaptıklarımızı orada birebir kayıt altına alıyorum. Bu şekilde mahallemdeki öncesi ve sonrasını görmüş oluyoruz. Çocuklar bana artık dronlu muhtar amca diye sesleniyorlar.